Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi yüz seksen dokuz yeni memur ataması yapmış olacağını belirtmek istiyorum. Herkese hayırlı olsun. Uygunsanız başvurularınızı yaparsınız. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi ile ilgili bütün detayları zaten yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden bu sayfaya erişim sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Son başvuru tarihi yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört. Bugün dahil, yirmi sekiz Haziran dahil. E, ayrıca tüm kadro ve detaylara şuraya tıkladığınız takdirde bu sayfaya erişim sağlayacaksınız arkadaşlarım. Başvuru sayfası linkine buradan erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Burada zaten web sitelerinde resmen duyurusunu paylaşmış oldular arkadaşlar. Evet, birçok dalda atama olacak. Birçok farklı alan mevcuttur. Burada özel koşullar var. Açıklamada hangi hastanede veya hangi yerde, hangi enstitüde çalışacağıyla ilgili bilgiler verilmiş. Burada ise ünvanlar. Ben ünvanları şöyle hızlıca sizlere aktarayım çünkü bayağı bir ünvan var. O bilgileri aktarmış olayım. Sizler link üzerinden diğer detaylara da erişim sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle biyolog ataması olacağını belirtmek istiyorum farklı farklı alanlarda. Programcı ataması olacaktır. Bilgisayar programcılığı ön lisans düzeyinde. Büro personeli olacaktır. İşletme, iktisat, maliye mezunları başvurusunu yapabilecektir. Bilginiz olsun. Bunun haricinde büro personeli orta öğretim mezunları başvurabilir. Muhasebe finans alanından mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Diğer büro personeli yine işletme, iktisat, maliye bölümlerinden atamalar mevcuttur arkadaşlar. İşletme lisans mezunlarının başvurabileceği yine büro personeli ataması mevcuttur. Yine bunun haricinde farklı siyaset bilimi ve kamu yönetimi veya bunun dışında işletme, iktisat, yine herhangi bir ön lisans mezunun da başvurabileceği fakat bazı özel koşulların var olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu özel koşulların hepsine haiz olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine işletme, iktisat, maliye mezunun ağırlıklı olmak üzere herhangi bir ön lisans mezunun başvurmasıyla beraber gerekli yine çalışmaların veya sertifikaların olması gerektiğini yazmış durumda. Farklı farklı insan kaynakları, maliye ön lisans mezunları veya destek personel ataması olacaktır. Yine orta öğretim mezunları içerisinde gerekli sertifika, sıvı katı, doğal gaz yakıtlı kalorifer ateşleyici düzeyinde destek personel ataması yapılmış olacaktır arkadaşlar. Bunun haricinde yine aynı şekilde farklı düzeyde, farklı yerde atama olmak üzere yine ilan açılmış durumda. Bu kez BİGA'ya atama yapılacaktır. Destek personel atamaları mevcuttur yine farklı düzeyde. Burada görmüş olduğunuz üzere. Temizlik görevlisi ataması olacaktır. Erkek kadın alımları ayrı ayrı. Bahçe bakım onarımı. Yine bunun haricinde personel düzeyinde gassal erkek ataması olacaktır. Gassal kadın ataması olacaktır. Cenaze hizmetlerinde görev alıyorsunuz sizler arkadaşlar. Destek personeli hasta bakıcı düzeyinde atama mevcuttur. Yine temizlik görevlisi farklı farklı yerlere, bakın burada mesela Çan, Gökçeada, Ezine farklı yerleşkelere atamalar yapılmış olacaktır. Veya diğer sağlık personeli demiş olduğu tıbbi laboratuvar teknisyenliği ataması mevcuttur. Tıbbi görüntüleme ataması mevcuttur. Bunun haricinde odyoloji lisans mezunları başvurusunu yapabilir. Fizyoterapistten bahsettik. F T R lisans mezunları içerisinde ancak başvurular alınacaktır. Hemşire lisans düzeyinde atama mevcuttur. Yine farklı farklı alımlar açılmış, bilginiz olsun. Hemşire ataması düzeyinde yine farklı özel koşullara veya deneyim sahibi olmakla beraber başvurunuzu yapabilirsiniz. Bakın bu deneyim şartı istenilen yerlerde sizlerin deneyimi varsa muhakkak şansınızı orada değerlendirin. Çünkü herkes bu tarz şartlara haiz olmadığı için sizlerin şansı artabilir. Başvuru yapabilecek kişilerin şansı artabilir. O yüzden bir tane seçme hakkınız olduğu için e, haliyle sizlere özel olabilecek, sizlerin özel koşullarına sahip olabilecek yerleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Koruma ve güvenlik görevlisi ataması mevcuttur. Erkek alımlarının var olduğu, daha çok herhangi bir lise mezunu başvurabildiği veya herhangi bir ön lisansın başvurabildiği koruma ve güvenlik görevlisi farklı farklı düzeyde atamalar açılmış durumda. Ağız ve diş sağlığı, tıbbi laboratuvar, anestezi veya bunun dışında tıbbi dokümantasyon sekreterlik, tıbbi görüntüleme teknikleri, iklimlendirme, elektrik, makine bakım onarımı, tesisat teknolojisi düzeyinde atamalar mevcuttur arkadaşlar. Evet, farklı farklı ünvanda neredeyse altmışa yakın ünvanların var olduğunu belirtmek istiyorum. Burada iki bin yirmi iki K P S S P üç, P doksan üç veya P doksan dört puan türü baz alınacaktır. Herhangi bir baraj puan şartı konulmamış. Çoğunluğunda zaten bu puan türü olması yeterli olacaktır. Başvurular on beş gün içerisinde sona erecek. Dediğimiz gibi zaten burada belirttiğim gibi yirmi sekiz Haziran tarihinde online şekilde başvurunuzu yapabileceksiniz. Eksiksiz ve doğru bir şekilde başvurularınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Buradaki memur maaşlarının hemen hemen hepsinde en düşük otuz iki otuz üç, kimisinde otuz altıya yükselebiliyor, kimisinde otuz dokuza yükselebiliyor. Bu ünvandan ünvana değişik gösteriyor ama genel anlamda ortalama olarak hepsinin en az otuz iki bin civarında olacağını tekrar belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en yakın sürede hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.